Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok basit ama bir o kadar da etkili bir kür tarifi vereceğim. Limonlu su kürü. Bu karışım sadece limon ve su içeriyor ama sağlığımız üzerinde sayısız faydaları var. Hadi gelin birlikte bu tarifi yapalım ve faydalarını birlikte keşfedelim. Öncelikle tarifle başlayalım. Limonlu su kürü için ihtiyacımız olan malzemeler: bir adet taze limon, mümkünse organik olması tercih edilebilir. Bir bardak su. Bu suyun sıcak ya da oda sıcaklığında olması tercih edilir ama böyle kaynar olmaması gerekiyor. Hazırlığı içinse ilk olarak limonlu suyu sıkıyoruz. Yani limonun suyunu sıkıyoruz. Limonun her iki yarısında iyice suyunu çıkartıyoruz. Fakat çekirdeklerinin bardağa düşmemesine dikkat ediyoruz. Sıkılan e, limon suyunu bir bardağa alıyoruz. E, ardından bir bardak su ekliyoruz. Suyun sıcaklığına dikkat ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi kaynar olmamalı. E, çünkü sıcak su limonun içeriğindeki vitaminlerin kaybetmesine neden oluyor. E, su oda sıcaklığında olması çok daha faydalı olacaktır. Limon suyu ve su güzelce karıştırılır ve işte limonlu su kürümüz hazır. Faydalarına gelince, şimdi e, limonlu su kürünün sağlığımıza olan faydalarına biraz bakalım. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Limon yüksek C vitamini içeriğiyle e, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Bu sayede vücudumuz hastalıklara karşı daha dirençli hale gelir. Ee, özellikle soğuk algınlıkları ve grip mevsiminde bu içeceği düzenli, düzenli olarak tüketmek oldukça faydalı. E, metabolizmayı hızlandırır. Zaten e, videomuzun e, ana hazırlanma sebebi de bu. E, limonlu su metabolizmamızın hızlanmasına yardımcı oluyor. Sabahları aç karnına içildiğinde vücudun daha hızlı yağ yakmasını e, sağlayabilir. E, bu da kilo verme sürecinde bize yardımcı olur. Sindirim sistemi üzerinde etkilidir. E, limonlu su mide asidini düzenleyerek sindirim sisteminin düzgün çalışmasına katkı sağlar. Ayrıca kabızlık gibi sindirim problemleriyle de mücadele eder ve sindirimi de hızlandırır. E, detoks etkisi yapar. E, limon vücuttaki toksinleri atmaya yardımcı olur. Bu karaciğerin daha verimli çalışmasını sağlar. E, limonlu suyu düzenli olarak içmek vücudunuzun temizlenmesinin doğal bir yoludur aslında. E, cildin parlaklığını arttırır. Limonun e, içeriğindeki antioksidanlar e, cildinizin daha sağlıklı ve parlak görünmesine yardımcı olur. Ayrıca limonun doğal e, asitik bir asitik yapısı ciltteki kirlerin ve yağların temizlenmesine katkı sağlar.
E, hidrasyon, hidrasyonu e, arttırır. E, limonlu su gün boyunca vücudunuzun su ihtiyacını karşılamasını sağlar. Yeterli su tüketimi vücudun daha iyi çalışmasına, cildin nemli kalmasına ve e, genel sağlığımızın iyileşmesine yardımcı olur. E, zihinsel yorgunluğu azaltır. E, limon enerji seviyenizi yükseltmeye yardımcı olan bir uyarıcıdır aslında. C vitamini ve diğer besin öğeleri e, zihinsel yorgunluğu azaltabilir e, ve gün boyu enerjik hissetmenizi sağlayacaktır. E, son olarak e, ise ağız kokusunu giderir. Limon ağızda oluşabilecek kötü kokuları gidermeye yardımcı olur aslında. E, ve diş etlerini güçlendirir. E, ağız sağlığını ise iyileştirir. E, ve işte limon ve su ile hazırlanan bu basit ama etkili kürü günlük rutininize dahil edebilirsiniz. Limonlu su e, vücudunuzun doğal temizliğini destekler, bağışıklığınızı güçlendirir ve daha çok e, sağlığınıza fayda sunar. Eğer bu videoyu sağlıklı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca limonlu su denediyseniz ve başka sorularınız varsa yorumlarda bizimle, benimle paylaşabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.